Arkadaşlar merhabalar. Bugün tarafımca tasarlamış olduğum yeni nesil trade robotundan bahsedeceğim. Udemy eğitimlerimde daha önceki yer alan yapay zeka destekli kısa ve orta vadeli programım gibi bu da tarafımca tasarlanmış ve yeni nesil sisteme uygun bir şekilde optimize edilmiştir. Bunu hemen ekran üzerinde anlatacağım. Tabii ki bizim robotumuz TradingView dediğimiz tüm dünyanın bildiği TradingView uygulaması üzerinde eklenti şeklinde çalışacak. Hemen bunu ekran üzerinde anlatayım sizlere. <clears throat> Programı satın aldığınızda benim size vereceğim Pine kodları Pine Editor dediğimiz, bakın şurada sol tarafta, buraya kopyalamasını yapacaksınız. Daha sonra sizde de bu şekilde bir menü açılacak. Peki bu ekranda görmüş olduğunuz skorlar, yeşil renkler, kırmızı renkler ne anlama geliyor? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle robotun içerisinde EMA, VWAP, RSI, MACD, Stoch RSI, Supertrend, Bollinger, Keltner, ATR, CCI, Momentum, işte ROC gibi, Heikin Ashi gibi, Zigzag gibi ve yeni nesil hacim profil gibi bir sürü indikatör barındıran ve aynı zamanda 3 farklı optimizasyon sistemi içeren bir yazılımdan bahsediyorum. Yani bu aslında şu demek: çevrenizdeki teknik anlamdaki en iyi kişiyi düşünün. Onun bile hakkından gelemeyeceği, onun bile göremeyeceği veya öngöremeyeceği durumları bize sistem üzerinde anında net bir şekilde gösterecek bu. Peki diyeceksiniz ki her hissede çalışır mı? Evet, her hissede çalışır arkadaşlar. Her hissede gösterir. Lakin bunun da tabii ince nüansları var. Her hissede trade yapılmaz biliyorsunuz. Trade yapılacak hisse farklıdır. Bunun detaylarını satın aldıktan sonra ikinci videomuzda anlatırım sizlere. Sadece tanıtım amaçlı söylüyorum. Yapmanız gereken şey şu: grafik üzerinden 5 dakikalığı açmanız gerekiyor. Çünkü bu 5 ve 15 dakikalık şeklinde optimizasyon edilmiştir. Diyeceksiniz ki hocam günlükte de gözükür mü? Gözükür ama verimli çalışmaz. Bakın şuradan da anlayacağınız gibi bunun amacı bu değil çünkü. Bu günlük trendlere, 20 günlük, 30 günlük, 40 günlük trendlere bakmaz. Bunun olayı 5 dakika. Yani kısa vadede 3 dakikada, 5 dakikada, 10 dakikada nasıl para kazanırım diyenler için tasarlanmıştır. Örneklerle anlatalım. Örneğin Aksu Enerji. Sevgili arkadaşlar, programımız bize tüm koşulları 0 ile 100 arasında değerlendirme yapıyor. 70'in üzerine geldiğinde de al işareti veriyor. Yani yeşil renkte gösteriyor. Şöyle anlatalım mesela ne yapmış burada sistemimiz. Örnek veriyorum, şurada bir al vermiş 13.50'den saat 14.05'te. Mum 14.83'ü görmüş. Yani 10 dakikada gayet güzel bir rakam. Mesela burada ne yapmış? Bunlardan bahsedeyim. Bunu da farklı bir hissede anlatalım. Örnek veriyorum. Aselsan diyelim hadi.
Bakın bu programın olayı şu arkadaşlar, kırmızı renkler, yani hocam ben buradan alıyorum buradan satıyorum anlamında düşünmeyin bunu. Bu trendin bittiğini, yani buralarda trade işlemine girmeyin demek istiyor. Asıl odaklanacağınız yer alım bölgesi. Bunu buradan aldırır size sistem. Artık doyum noktası size kalmış. Bakın aldırdığı yere bakalım. Saat 10.30'da 140 liradan aldırdığı hissemiz saat 10.55'te 144.5'a gelmiş. Siz ister buradan satabilirsiniz, ister buradan satabilirsiniz, ister kırmızı mum bekleyip hani bunun düşüşünü görüp buradan verebilirsiniz. Bu artık sizin inisiyatifinize kalmış. Ama mutlaka dediği yerlerden minimal de olsa kar ettirir. Bakın örnek veriyorum. Şuradan aldırmış 145'ten 146'ya değdirmiş 5 dakikada. 5 dakikada %1,5'luk bir kazanç sağlamış. Örnek veriyorum, bakın şuradan aldırmış 144'ten 147'yi göstermiş. Gene bakın. Mesela bak şurada kırmızı yakmış. Girme diyor. Yani bu işin trade'le bir işi kalmadı diyor. Girme diyor. Bakın yakaladığı yeri göstereyim size. Yoktur yani arkadaşlar. Şu normal bir bilinçli vatandaşın şuradan şunu alıp taşıma şansı yoktur. Nerede aldırmış sizlere? Saat 10.05'te 141'den aldırmış ve yaklaşık 15 dakika sonra 145'i görmüş hissemiş. %4'lük bir artıştan bahsediyorum. Şuradan da devam edelim. Bakalım burada neler yakmış. Arkadaşlar gene bakın 5 dakikalıkta grafiğimiz. Mesela şuradan aldırmış saat 16.05'te yaklaşık 238 lira. Hemen yaklaşık 5 dakika sonra 7 lira koymuş. Yani %3'lük bir artış var. Bakın gene şurada var mesela minimal. Bakın şurada bile size kar vermiş aslında, yani 1 lira 2 lira, yani %1,5 da olsa kar vermiş, az değil. Bakın şurada aldırmış 247'den 14.50'de. Nereye görmüş? 15.10'da yaklaşık 20 dakikada 258 görmüş. Gene %3'ü vermiş. Bakın sistemin güzelliği de şurada. Bakın buralarda al vermemiş. Buralarda al vermemiş. Buralarda al vermemiş. Nerede vermiş alı size? Tam burada vermiş. 17.55'te bunu diyor 240 liradan al. Sen bunu ister burada satarsın. İster burada satarsın. İster burada satarsın. İster burada satarsın. Artık bu senin inisiyatifinde olan bir şey. Hemen hızlıca birkaç örnek daha göstereyim. Bakın bunlar 5 dakikalıkta olduğu için arkadaşlar, yani bunu şey olarak düşünün. Yani bu yaklaşık bir günlük bir tabeladan bahsediyorum veya 2 günlük bir tabeladan bahsediyorum. Örnek veriyorum, mesela şurada ne yapmış? Bakın buraya kadar trende girme demiş, girme demiş. Sonra koşullar değişmiş, bir para girişi olmuş ve sistemimiz bunu yakalamış. 45.50'den size 13.40'da aldırdığını yaklaşık olarak 1 saat 10 dakikada 47 lira %8'e getirmiş. Örnek veriyorum, bakın gene düşen bir grafikte şuradan girebilecek hiçbir insan evladı yokken bizim sistemimiz demiş kardeşim buradan gir bunu. Size de bunu buradan yakalayamadınız, buradan yakalayamadınız. Şuradan girseniz bile saat 17'de girdiğinizi bakın.
Maksimum değer yarım saatte 46 lira. 44 liradan 46 liraya %5,5'luk bir kazanç sağlamış. Bakın arkadaşlar, sistemin güzelliği şurada. Buralarda girmeyin diyor. Sakın diyor trade işlemine girmeyin diyor. Bunları kurcalamayın diyor. Zaten bu şekilde tasarladık bunları. Hemen bir tane daha örnek vereyim. Örnek veriyorum. Bakın buralarda al vermemiş, vermemiş, vermemiş. Tam işlerin bittiği noktada demiş ki burada gir. 206'dan aldırıyor. Sabah 10'da. Kaçı görmüş hissemiz? 226 yaklaşık tavan görmüş arkadaşlar 30 dakikada. Bunu sistem yakalamış. Gene bakın şu bardan yakalamış. Bakın yakaladığı yer. Bunlar yaklaşık 15-20 dakikalık süreçlerden bahsediyorum. Hani saatlerce ekran başında kalmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey bilmenize de gerek yok. Tek yapacağınız iş sistemi takip etmek. Sistemi takip etmek. Hadi son bir tane daha verelim şuradan bir örnek. Bu ne yapmış bakalım. Mükemmel. Şu mükemmel değil de nedir arkadaşlar? Bakın. Buraların hiçbirinde yani yaklaşık 16 Haziran. Bakın şurada vermiş bir tane. Bir de gidiyor şurada veriyor. Mükemmel değil mi? Bakın sizi yaklaşık 13 Haziran'dan 23 Haziran'a kadar 10 günlük süreç içerisinde Cusan hissesine sadece iki defa trade için sokmuş. Bu harika değil mi ya? Yani şurada 10 gün boyunca debelenmemeniz, yani hiçbir şekilde sizi buraya almamış. Şu bile yeterli. Bakın bundan sonra bir daha al yakabilirdi. Şurada yakmamış. Şurada bir tane daha yakabilirdi. Yakmamış. Bu sistemi denemeniz lazım. Kesinlikle denemeniz lazım. Başka türlü de arkadaşlar trade'den para kazanma şansınız yok zaten. Mümkün değil yani. Arkadaşlar son olarak kodların güvenliği açısından kendimce almış olduğum önlemden bahsedeyim. Size gönderdiğim kodların 3 defa kopyalama hakkı var. Bunun bir tanesini ben kullanacağım. Size kopyasını göndereceğim. 2 tane daha hakkınız oluyor. Yani kopyayı bir yere kopyalama tuşuna bastığınızda 2 sefer hakkınız kalıyor. Bilginiz olsun. Eğer ki birden fazla kopya yapmaya kalkarsanız içindeki sinyaller tam tersi şeklinde çalışır. Ve bu sizleri de ciddi bir zarara uğratabilir. Bunun bilgisini vereyim istedim. Yani bunun amacı da şudur. İzinsiz dağıtımı engellemek. Hani kendi çapımda bulduğum bir önlem diyelim. Kalın sağlıcakla.